Geldim beyler tekrar. Bu arada ilk videoda söyledim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Ha, bu videoyu da çeker bitiririm. Uzun video mu getirmemi isterseniz kısa mı? Uzun getirirsem daha az yükleyeceğim videoları, yani 3 günde bir 4 günde bir video gelecek. Ama kısa, yani bir maç atıp onu yüklersem daha hızlı video getireceğim. O da 1-2 güne denk geliyor. Öbür türlü 3-4 gün oluyor. Anladım. Anladınız siz. O yüzden nasıl video istediğinizi ise yorumlarda belirtirseniz, kısa mı uzun mu, ona göre ben bir şeyler getirmeye çalışacağım beyler. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Yani yorumlarda ne olup ne işte ne yapmamı istediğinizi yazarsanız minnettar kalırım. Bakalım. Bu maçı da yenelim şöyle. Bay bay. Bu arada yeni klanımız God Project beyler. Bu haberiniz olsun. Z Project book'ta kaldı hesabım ban yediği için. God Project artık yeni klan. Artık o klanı duyarsınız yakında. Millet ötmeye başlar o klan hakkında. İşte bilmem neciler falan bizi yenemediler, biz yendik diye. Yakında gelir, gelir, kulağınıza gelir. Daha şimdiden ağlamaya başlayan bir iki tane kişi gördüm ben. Çok yakın yani. Abi what the fuck, ölmen lazım. Amına kodum. Öyle ersin kafana. No no no, alma bizim takım, al bari. Hah. Helal be bebeğim. Roger Federer, milli tenisçi falan. <laughs> Baba yapamazsın, ölmem. Critical girerse ölürdüm bence. Adam sinirlendi baba. İspanyolca bize küfür ediyor. Ben de İspanyolum ya. Murcielago benim nickim hani. Niye kendi camımı kırdım? Değişik yürümeye denedim ama.
Yapabileceğim bir şey yoktu artık. Hemen bir tane ağzımıza çekirdek atalım. Onun tuzuyla böyle mis. Gel abi. What? Ha, bitti. Aynen luck yani. Lucky lucky. Unlucky. Biz de unlucky'yiz be bebek. Yapacak bir şey yok. Tam sun atacağım. Adamın şeyi bozuldu. Abi o lag'ı sikerim. Baba al o topu. Ya amına koyayım, adama ne vuruyorsun? Topu al. Ya moron. Pardon kardeşim ama moronsun. Lan ben ne yapıyorum? Puh! Adam korktu. Ben 60'tır diye bir bocaladım orada ama. Ya bak orospu çocuğu, biliyordum bunu yapacağını. Son of a- Ha. Yazasım geldi böyle orospu çocuğu diye. Yazmayacağım tabii ki de. Türk falan çıkar amına koyayım. Ban yeriz yine bir haftadan. Beyler bu videolar yüklenirken büyük bir ihtimal ben İstanbul'da olacağım. İlk videoda olmayabilirim. İlk atacağım tünel videosunda İstanbul'da değilimdir büyük bir ihtimal. Ama bu atacağım bundan sonraki iki video ile birlikte sanırsam veya bir video. Bundan sonra bir video daha atabilirim. İstanbul'da olurum. İstanbul'a yeğenimi görmeye gidiyorum. Biraz tontiş sıkacağım. O yüzden hazırlıyorum şimdiden gitmeden videoları. Editleyeceğim. 2 gün arayla atacağım. Oradayken, İstanbul'dayken. Sizler hem videosuz kalmayacaksınız, hem de ben İstanbul'da olmuş olacağım bir yandan. Öyle yani, haberiniz olsun diye.
Bu arada bundan önce attığım video 400 abone videosu olacak. Ben bunu ikinci videoda niye söylüyorum? Tam saçmaladım, siktir edin siz. Aynı gün içinde çektiğim için biraz saçmaladım. Baba bay bay. Move fazla ya bunun. Full move var. En son ulaşabilecek move hangisiydi? Emin değilim de 19 mu? Öyle bir şey galiba sanırsam. En yüksek move şu an. 3 level ayakkabısında var. Ayakkabısında bir de 2 level var. Bir de pantolonunda bir level var. Silahlar falan filan derken 19 falan oluyor sanırsam. Adam barzo giriyor ya, bak şimdi bak. What the fuck abi? Marco Pon mu? O nasıl nick amına koyayım? Lan ben ne yaptım? <gasps> Abi ya. Team yazması yok mu bir de bizim takımın? Batım var değil mi? Yakışıklı seni. Z Project galiba şu an 30-34. sırada falan. O klanda boş yani, eski banlı hesabım var. Artık God Project'teyiz beyler. God Project. Tanrı projesi. Bu sefer şaka gibi geliyorum ama ben. Öyle kolay kolay pes etmeyeceğim bu sefer. Bakalım. Abi şaka. Ne yapayım yani amına koyayım. Bir tane çekirdek atalım. Tuzuyla. Ağzımızda. Emelim mi güzel? Ne güzel. Bugün sabahtan beri S4 oynuyorum galiba. Alıştım ya. Geri döndü ya babanız. Baba geri döndü. Tabi biraz daha şey yapmam lazım ama. Kendime gelmem lazım. Ho, adamın meküşe bak. Da o meküş neden beyaz? Ha, neden baba? Adam öyle bir korktu ki lan.
Altına sıçtı amına koyayım. Trollüyorum ya şu an. Trollüyorum. Adama da söyleyeyim de. Bir tane daha çekirdek atayım ya. Hı, ne yapayım, ne yapayım? Yapacak bir şey yok ya. Neyce dedin lan sen? Oyunun sesi kapalı, duymuyorum. Neyce ne dedi acaba? Gozan. Lozan Barış Anlaşması. O nasıl nick ya? Kendi nickime hiç bakmıyorum tabi. Chromeleon ne amına koyayım ya. Oha! Team soru işareti koyasım geldi. Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya? Well play. Bastard. Go fuck. Ya siktir git Allah aşkına, ne yapıyorsun sen amına koyayım, deli ettin ya. Please. Please. Cidden amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Şaka mısın sen? Ye vermiyor mu şimdi? Neyse beyler, bu videoda böyle. Yani yine çoğu şeyi açıklığa kavuşturdum şurada.
Neyse. Sizi seviyorum beyler. İşte dediğim gibi ismimi tam aldığım zaman videoda çirkin player'a videoda açıklayacağım. O zamana kadar böyle videolar gelecek. Adam V1 dedi, V1 videosu da çekebilirim şimdi. Neyse beyler, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.